Başında nöbet tutuyoruz. Fırsat vermiyorlar mama yemelerine. Hayır. Şanslı git. Bırak mamasını yesin. Sakın. Hadi ye sen ye. Ye hadi ye. Ye fıstığım ye. Ye de sen elini yüzünü bir temizleyelim biz. Balık yağı koydum biraz içine mamanın. Hayır. Hiç rahat vermiyorlar. Sen mamanı ye mamanı. Ben onlara kızarım. Ye sen ye, afiyet olsun. Hadi ben buradayım. Onlar bir şey yapamaz sana hadi. Hadi ye tatlım ye. Korkma ben buradayım. Avcı bekliyor orada. Fırsatını bulsa saldıracak hemen buna. Bu da tetikte. Hayır. Kapı hayır. Tamam ben buradayım. O sana bir şey yapamaz. Sen yemeğine bak. Ye ye hadi afiyet olsun ye. Geç. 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 Geç hadi. Bak bir de bana kızıyor. Hayır. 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 Ye sen ye, ben buradayım, afiyet olsun. Onlara fırsat yok. Bir başka tehlike de orada bekliyor. Avcı. Büyük abi. Afiyet olsun.